Haksız yerlere üye sürgün edilen iş yeri temsilcilerimiz, şube yöneticilerimiz, genel merkez yöneticilerimiz mahkeme kararıyla yerlerine geri dönmüştür. Bunun için P T T'nin ödediği bu hukuk masraflarını bundan sonra bu işlemleri gerçekleştirenlerden rücu edilmesi için mahkemelere başvuracağız. Bu antidemokratik uygulamaların ortadan kaldırılması için, mobbing, baskıya son vermek için mücadelemizi yükselterek devam edeceğiz. Bunun bur-, bunu burada bırakmayacağız. Çünkü bu yapılan başta anayasaya, başta seksen sekiz altmış altı sendikalar yasasına göre P T T yönetimi suç işlemektedir. Bu suçtan derhal vazgeçmenizi istiyoruz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Biz bizi neden sürgün ettiklerini biliyoruz. Çünkü biz bu P T T'de soygunlara, liyakatsiz atamalara, haksız hukuksuz yapılan bütün işlere karşı çıkıyoruz. Biz hukuktan, adaletten, insan hak ve özgürlüklerinden, sendikal hak ve özgürlüklerden yana tavır aldığımız için, onların geliştirilmesi için mücadele ettiğimiz için üyelerimize baskı, mobbing uyguluyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Mücadelemiz sürecek ve mücadelemizi yükselteceğiz. Yine bir daha tekrarlıyorum. Bütün emekçiler, bütün bu haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı birleşmeye, mücadeleye devam davet ediyorum. Birleşe, birleşe kazanacağız. Şimdi, şimdi basın açıklamamızı yapmak üzere sözü Genel Başkanımız Mesut Balcan'a bırakıyorum.
Öncelikle katılımcı olan bütün kardeş kurumlara teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda basın emekçilerine de hoş geldin diyoruz. Basına ve kamuoyuna. Türkiye'deki sendikal yapının en önemli ve gerçek temsilcisi KESK ve çatısı altındaki Haber-Sen örgütlü bulunduğu kurumlarda sistematik saldırı altındadır. Hiçbir muhalif sesin çıkmasına tahammülü olmayan, her geçen gün demokrasiden, çok seslilikten biraz daha uzaklaşan yönetimler, emekçiden yana itirazlarını ve taleplerini dile getiren sendikamızın hukuksuz saldırılarını artırıyor.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Örgütlü bulunduğumuz P T T ve T R T'de uğradığımız sendikal ayrımcılık ve baskı son yaşanan ihraçlar ve sürgünlerle ayyuka çıkmıştır. T R T ve P T T yönetimleri yetkilileri kötü, yetkileri kötüye kullanarak dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun on sekizinci maddesini bilerek, bilerek isteyerek çiğniyor. Kendilerine sendikal mücadeleyi koruyan yasalardan üstün görüyor. Sendikal faaliyet yürüten şube yöneticilerimizi ve üyelerimizi yasaya açıkça aykırı olmasına rağmen üye sayımızı artırarak yetki aldığımız iş yerlerinde kilometrelerce uzağa örgütleme alanının dışına sürerek faaliyetlerini engellemeye, yetkimizi elimizden almaya çalışıyorlar. Üstelik sürülen arkadaşlarımızın yerine gizlemeye bile gerek görmeden yandaş sendikanın yönetici ve temsilcilerini atamaktadır.
Hukuk, hukuk, adalet!
Bunun en son örneği hafta başında yetkili bulunduğumuz Şişli Posta Dağıtım Merkezi'nde yaşandı. Şube yöneticilerinin görev yaptıkları yerden uzaklaştırılması yasa ile engellenmiş olmasına rağmen iki şube yöneticimiz ve iki üyemiz aynı gün içinde İstanbul'un dört bir yanına gönderilmiş ve aynı gün yerlerine yandaş sendikanın üye ve yöneticileri atanmıştır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şişli Posta Dağıtım Merkezi Baş Dağıtıcısı KESK Haber-Sen beş Nolu Şube Örgütlenme Sekreteri İhsan Gülmez Şişli'den Küçükçekmece'ye gönderilirken yerine Birlik Haber-Sen üyesi bir baş dağıtıcı, Şube Hukuk Sekreterimiz Veznedar Musa Yıkılmaz Şişli P D M'den Zeytinburnu'na gönderilirken yerine aynı gün Birlik Haber-Sen üyesi bir veznedar getirilmiştir.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Yine aynı şubede KESK Haber-Sen üyesi iki arkadaşımız istek ve bilgileri dışında başka merkezlere atanmış, yerlerine yandaş sendika üyeleri getirilmiştir. Bu açık seçik sendika ayrımcılığı ve yandaş sendika desteğinin göstergesidir. Yine sendikamız üyesi baş dağıtıcı Şakir Polat son bir buçuk yıl içinde on ayrı merkezde geçici ve daimi olarak görevlendirilerek insanlık dışı bir muameleme, mualeme, muameleye tabi tutulmuştur.
Bütün bu atamaların hukuksuz olduğu P T T yönetimlerince çok iyi bilinmektedir. Pandemi sürecinin başından P T T'nin çalışma koşullarını salgına uygun olarak düzenlenmesi taleplerimize karşılık benzer uygulamalarla karşılaşmış, tayinlerle sesimiz kısılmaya çalışılmıştır. Örgütlü bulunduğumuz iş yerlerinde yöneticiler açıkça sendikal ayrım yapmakta ve üyelerimize mobbing uygulamaktadır.
Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz.
Bu hukuksuz, hukuksuz uygulamaların altında imzası bulunan Başmüdür Yardımcısı Şenol Bulut, Başmüdür Selahattin Ekinci ve diğer yetkililer hakkında sendikal ayrımcılık yapmak, görevi kötüye kullanmaktan dolayı suç duyurusunda bulunacaktır. Bütün bunların suç olduğu açıktır. Yalanı, adaletsizliği, adam kayırmacılığı bize kabul ettirmeye, sıradanlaştırmaya çalışan bu sistemin yöneticileriyle karşı karşıyayız. Biz doğruları söylemeye bıkmadan, usanmadan devam edeceğiz. İnsanca yaşama ve çalışma talebi bu ülkenin kurumlarına sahip çıkma çabası suç değildir.
Yaşasın sendikal mücadelemiz!
Başta kurumlarımızın özelleştirilmesine karşı çıktık. Daha sonra yüz seksen yıllık P T T'nin varlık fonuna aktarılmasına karşı çıktık. P T T emekçilerinin insanca koşullarda yaşaması, çalışılabilmesi için mücadele ettik. Ediyoruz, bundan sonra da edeceğiz. Hiç durmadan doğruları söylüyor, çoktan hak ettiğimiz hakları almak için taleplerimizi dile getiriyoruz. P T T yönetimini size şikayet ediyoruz. Kendini yasalardan üstün görüyor, sendikal ayrımcılık yapıyor. Adam kayırıyor, liyakatsiz atamalara imza atıyor ve kurum kaynaklarını kendileri, yandaşları ve aileleri için fütursuzca kullanıyorlar.
P T T halkındır, satılamaz. Arkadaşlar aramızda e, KESK Şubeler Platformu Dönem Sözcüsü, P T S Genel Başkanı ve İletişim İş Genel Başkanı var. Bir de işten atılan e, P T T Sen'den arkadaşlar var. Katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü KESK Dönem Sözcüsü'ne veriyorum.
Değerli basın emekçilerim, sevgili emekçiler. KESK olarak şunu net olarak görüyoruz. Neden bu baskılar ve sürgünler oluyor? Çünkü yandaş sendika tüm süremizde memuru bir satış sözleşmesiyle bitirdi ve erimekte. Yükselen Haber-Sen, yükselen Eğitim Sen, yükselen S E S, yükselen D S ve B T S olarak şunu net görüyoruz. Biz güçleniyoruz. Bunu hazmedemeyenler, iktidar yandaşı memurlar, bunu çok net görün. Biz o koltuklarda sizi rahat bırakmayacağız. KESK olarak şunu net söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına göre sürgün bir insanlık suçudur. Bunun daha ötesi yoktur. Sürgün insanların ailesinden, çocuklarından, evlatlarından koparmaktır. Bu bir işkencedir. Hiçbir sürgün geçmişte olduğu gibi kazanımla sonuçlanmamıştır. Sürülen insanlar dimdik ayakta iş yerlerine geri döndüklerinde bugün koltuklarda oturanlar yerlerinden yel esiyordu. Çünkü bir gerçek vardır. Haklı her zaman kazanmıştır. Haksızlığa uğrayan her zaman kazanacaktır. Biz bunu çok net biliyoruz. Bir iş yerinde huzursuzluk yaratmak bir müdürün işi değildir. Bir iş yerinde verimli olmasını istiyorsan, ülkenin verimli olmasını istiyorsan, halkın kazancının sağlam olmasını istiyorsan, huzur içerisinde, barış içerisinde herkesin özgür olduğu ortamlara yaratacaksınız. Biz KESK olarak her dönem haksızlığa karşı, engellemelerinize karşı, baskılarınıza karşı diz çökmedik, çökmeyeceğiz. Çünkü biz her alanda, sokaklarda kurulurken, şubelerimize, sendikalarımıza kilit vurulurken biz bu sendikalarımızı masa başında gece yerinde kurul, kurulmadı. Sendikalarımız böyle kolay kolay kurulmadı. Bedel ödeyerek kurulan bu sendikalara elbette tüm emekçiler olarak sahip çıkacağız. Arkadaşlarımızın bir an önce iş, iş yerlerine geri dönmelerini ve gereken suç, suç duyurusundan bu işlemleri yapanlar hakkında cezalandırılmalıdır. Evet, biz alanlarda olmaya devam edeceğiz. Biz ses olarak, Haber-Sen olarak, KESK'liler olarak her zaman olduğumuz gibi iş yerlerimizden güçlü olacağız. Güçlü çıkacağız ve mücadelemizi her alanda sürdüreceğiz. İktidarın yandaşları, biz o sendikalarda olmayacağız. Yalaka, sarı sendikalarda olmayacağız. Satış sözleşmesine imza atan memur senlerden olmayacağız. Yanından muha- yarım muhalefet, Türk Kamu Sen gibi olmayacağız.
Biz emekçinin hakkı için ne gerekirse onu yapacağız. Bunu bilmelerini istiyorum. Hepiniz katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben de KESK Haber-Sen adına bir daha P T T yönetimine sesleniyorum. Bu haksız, hukuksuz, insanlık dışı, insanlık dışı bu suçta ortak olmayın. Arkadaşlarımızı derhal yerlerine geri dönmesi için derhal verdiğiniz emirleri geri çekin. Yoksa bunlar bu ülkenin mahkemelerinden geri dönecek ve bu insanlık suçu işlediğiniz için bir gün bunlar sizin karşınıza çıkacaktır. Onun için bu haksız ve hukuksuz atamalardan geri dönün diyoruz. Bir daha haykırıyoruz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Direne kazanacağız. Katıldığınız için hepinize KESK Haber-Sen adına teşekkür ediyorum. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Saygılar, sevgiler.